Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. beş Aralık Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde neler var hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Lav markasının şu kulplu Ee, şöyle kurşun asker bey var. Bunlar bu hafta konseptleri bu şekilde. Ee, iki yüz elli cc çapında, fiyatı ise yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve şöyle çiçekli olanı var. Onu da göstereyim. Bunlar da bu şekilde iki farklı çeşidi var çünkü. E, fiyatı ise bunlar da aynı şekilde yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var ve burada da saklama kapları var. Bunlar da kurşun asker ve e, bu şekilde çiçekli olanları e, var. Şöyle şöyle kurşun askeri de göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Lav markasının kavanozları var. Bunlar da şöyle bir göstereyim. Ee, evet, bu da ne kadarmış? bir litrelik oluyor. Fiyatı ise bunun kırk beş lira bir fiyatı var. Ee, ve burada şöyle bin dört yüz cc çapındaki şöyle olanı da var. Daha büyük boy. Fiyatı ise elli beş lira ve bunun böyle e, çiçekli olanı da var arkadaşlar. E, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise kırk beş lira. Bunlar da elli beş lira. Evet, burada da Lav markasının şöyle büyük saklama kapları var. Ee, bunlar da bin dört yüz doksan cc çapında gri kapaklı. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatı yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle çiçekli olanı var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları elli dokuz lira sekiz yüz cc çapında ve burada şöyle e, iki farklı desenli şöyle bir göstereyim sizlere bu şekilde. Bunların da fiyatları otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da kurşun asker, e, şöyle şekilleri var. Şöyle yeni yıl ürünleri bunlar arkadaşlar. Ve burada şöyle Lav markasının aynı şekilde bununla şu gri ile aynı şekilde oluyor. Fiyatları elli dokuz lira ve kırmızı kapaklı olanı var. Bu böyle sadece kırmızı kapaklı. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Ve Lav markasının şöyle iki yüz altmış cc çapındaki şöyle bir göstereyim. Ee, çerezlik var. Fiyatı ise yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bunlarda tek var, e, desenleri var bu şekilde ürünler. Ee, ve burada da yine böyle göstereyim La markasının üç yüz altmış cc çapındaki şöyle kısa bardaklar var. Bunun da tabii böyle iki farklı desenleri var. Dediğim gibi şöyle iki farklı desenleri. Fiyatları otuz dokuz lira ve meşrubat bardakları var. Onlar da bu şekilde. Fiyatları ise bunların e, meşrubat bardakları kırk dokuz lira bir fiyatı var ve kahve yanı bardakları var. Bunlar da dediğim gibi şöyle iki farklı desenleri var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira ve La markasının bu şekilde bir meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak e, satılıyor. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise seksen dokuz lira bir fiyatı var ve La markasının e, şöyle de göstereyim sizlere. Evet, bunlar da e, farklı böyle bardaklar var. Bunların da fiyatı seksen dokuz lira ve e, La markasının kapaklı şöyle kurşun asker ve bey e, ve beyaz şöyle çiçekli. Bunlar da kavanozlar, şöyle kapaklı şişe. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Bunun da şöyle e, kurşun asker olan e, konsepti de aynı şekilde var. Bu şekilde bunlar arkadaşlar. Ve burada da çay bardakları var. İki farklı çeşidi var. Bu İrem serisi oluyor. Onu göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin şu şekilde altılı olarak fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var ve burada böyle yüz, e, Paşabahçe'nin, Galata'nın şöyle çay bardakları var. Fiyatları ise yüz dokuz lira bir fiyatı var. Ve Paşabahçe'nin şöyle altılı kaseleri var. Onu da şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim sizlere. E, fiyatı yetmiş, yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle kaseler var. E, Keramika markasının şöyle fiyatları ise bunların e, evet pardon bunların e, Cerem'miş mark ismi markası pardon. Fiyat kırk iki lira elli kuruş. Ve burada da şey Keramika'nın var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle gri, e, şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatı otuz dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle kupa bardakları var. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle üç farklı renk seçeneği var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, ve burada şöyle mavi tonlarında olanı da var. Bunlar da Kurşun Asker Bey. Ee, bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle kavanoz var. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Bunlar da yeni yıla özel şöyle E, fiyatları ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Ve şöyle tuzluklar var. Paşabahçe'nin ikili tuzlukları. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da boncuk kaseler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yirmi iki lira bir fiyatı var ve üç ayaklı şöyle kaseler var. Bunlar da gerçekten güzelmiş. Şöyle e, farklı desenleri var mı? Şöyle şekilli, farklı şekilleri. Fiyatları ise bunların da on yedi lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tavan sahan var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise beş yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle gayet güzelmiş. Esenmo markasının şekilde e, ikili olarak satılıyor ve Cem markasının şöyle ezme tenceresi var. E, granit oluyor. Fiyatları beş yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Arzum markasının tost makinesi var. Fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da Kiwi markasının termoslu filtre kahve makinesi var. Fiyatı ise beş yüz kırk dokuz lira ee, bir fiyatı var ve Kiwi markasının English Home'ninmiş pardon. Ee, şöyle Fe, e, evet, bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Fiyatı değilmiş. Bu kahve makinenin fiyatı. Şöyle English Home'nin blend, e, blender seti varmış ve saç kurutma makinesi var. E, bunun da fiyatı bakalım. Evet, bunların fiyatı şu anda görünmüyor arkadaşlar. E, ve burada Kiwi markasının su ısıtıcısı var. Bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyat var. Ee, burada da Arzu markasının multi blender seti var. Fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Flimer markasının dik süpürgesi var. E, fiyatı bin doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle lav, e, lavanın bu şekilde döküm sahanı var. Bu da yirmi santim çapında. Şu şekilde fiyatı ise bunun altı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada tenceresi de var. Fiyatı ise bin dört yüz kırk beş lira. Ee, bin dört yüz elli pardon bin dört yüz elli lira. Ve burada da lavanın şöyle döküm tavası var. Ee, bunlar bayağı ağır ürünler arkadaşlar. Almakta zorlanıyor insan bu şekilde. Ee, bunun da fiyatına bakalım. yirmi sekiz santim çapında fiyat altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle altılı meyve bıçakları var. Rock markasının şu şekilde. Fiyatı elli dokuz lira. Bunun tabi böyle farklı e, desenleri var. Şöyle renkleri pardon. Şöyle renk e, şu şekilde de renkleri var. Gayet güzel renkleri ve saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ee, şöyle küçük oluyor bunlar da. Şu şekilde arkadaşlar, en küçük boyu böyle. Fiyatları ise bunlar da elli dokuz lira bir fiyatı var. Çatal kaşık seti var. Bebekler için bu şekilde. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da e, şöyle saklama kapları var. E, bunların da fiyatı yirmi beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kulplu sepetler var. E, bunlar da yedi litrelik oluyor. Şöyle fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bunları da şöyle yakından bir göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünler arkadaşlar. Bunlar böyle yedi litrelik oluyor. Ve burada da şöyle katlanır ürünler var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da bu şekilde bir sepet var, katlanır. Bunlar da fiyatları otuz dokuz lira bir fiyatı var. Kek kalıpları var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların yüz yetmiş dokuz lira. Bir de şöyle olanı da var arkadaşlar. Dikdörtgen olanı ve emaye e, şöyle tepsiler var. Pardon, bu emaye değilmiş. E, tepsi çeşitleri. Bunda metal, fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var ve emaye tepsiler var. Şöyle de metal kek kalıbı var. Fiyatları doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve emaye şöyle tepsiler var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle termos var. Bu da bayağı büyükmüş. Ee, bir buçuk litrelik kapasitesi, fiyatı iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Ve oyuncak prizma var. Prizmi şöyle e, fiyatı ise bunun yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada saklama kapları var. Altılı parçadan oluşuyor. Fiyatı seksen dokuz lira ve burada da yine saklama kabı var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı altmış beş lira bir fiyatı var ve burada şöyle metal e, dekoratif mini ürünler var. Fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var. Fiyatları on iki lira bir fiyatı var. Ve burada da Luminak markasının tabak çeşitleri var. Fiyatları kırk dokuz lira. Şöyle çukur tabakları var. Ee, bakalım başka neler var mı?
Şöyle beyaz renkte ve şöyle göstereyim. Bu renkleri de göstermek istiyorum. Bu şekilde de renkleri var. Pasta tabakları ve burada şöyle servis tabakları var. Fiyatları kırk dokuz lira bir fiyat var ve burada kaseleri de aynı şekilde fiyatları kırk dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle, e, kaseler var arkadaşlar. Paşabahçe'nin fiyatları yirmi iki lira bir fiyatı var. E, ve burada da şu şekilde, e, evet, bu da böyle bir tereyağlık, e, fiyatı ise bunun on beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde ve silikon servis setleri var. Şöyle fiyatları iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Etcem markasının şöyle Nero markasında doğrusu şöyle tencereleri indirimde, basık tenceresi yirmi dört santim çapında dört yüz liradan üç yüz liraya düşmüş ve derin tenceresi de aynı şekilde şu anda indirimde. Fiyatları ise dört yüz liradan üç yüz liraya düşmüş. Ee, burada da katlanır metal kürek seti var. Fiyatı ise yüz elli dokuz liradan yüz liraya düşmüş ve, e, şu şekilde de bahçe seti var arkadaşlar. Üçlü, fiyatı yüz on dokuz liradan yüz liraya düşmüş. Radyatör şu şekilde, e, antifizi, bunun da fiyatı yüz otuz dokuz liradan yüz liraya düşmüş. Ve Paşabahçe'nin şöyle dikdörtgen, e, borcamı var. Fiyatı yüz yirmi dokuz liradan yüz liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.